Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tarihte pek bilinmeyen ama duyduğunuzda sizi şaşkına çevirecek olayları inceleyeceğiz. Okul kitaplarında bize hep aynı sıkıcı olaylar anlatılır. Savaşlar, antlaşmalar, krallar, imparatorlar. Peki ya tarihin arka planında neler olup bitiyordu? İşte bu videoda o gizli kalmış, ilginç, hatta bazen komik ya da inanılmaz gerçeklerle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Bu olayları duyduğunuzda nasıl yani? Bunlar cidden oldu mu diye sorabilirsiniz kendinize. Cevap veriyorum. Evet, bunlar gerçekten yaşandı. Tarih sandığımızdan çok daha tuhaf ve ilginç olaylarla dolu. Öyle olaylar ki duyduğunuzda ağzınız açık kalacak. Hazır olun, çünkü tarihin en şaşırtıcı köşelerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Eğer tarih size sıkıcı geliyorsa bu videodan sonra fikriniz değişebilir. Şimdi kemerlerinizi bağlayın ve arkanıza yaslanın, çünkü tarihin tozlu sayfaları arasında inanılmaz bir maceraya atılıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, yanlış duymadınız. O görkemli Napolyon Bonaparte'dan, Avrupa'yı kasıp kavuran adamdan bahsediyoruz. Tarihin en büyük askeri dehalarından biri olarak kabul edilen Napolyon, bir gün bir av partisi düzenlemeye karar verir. Danışmanlarına yüzlerce tavşan getirmelerini emreder. Herhalde Napolyon ordularını alt eden o zekasıyla tavşan avlamanın çocuk oyuncağı olduğunu düşünüyordu. Ancak danışmanları büyük bir hata yapar ve vahşi tavşanlar yerine evcil tavşanlar getirirler. Şimdi Napolyon Bonaparte'ı hayal edin. Üzerinde ihtişamlı üniforması, elinde tüfeği, yüzlerce tavşanın önünde gururla duruyor. Av başlamak üzeredir ki bir anda tavşanlar Napolyon'a ve askerlerine doğru koşmaya başlar. Ama bu sefer av olmamak için değil, yemek yemek için. Meğer bu tavşanlar Napolyon ve askerlerini yemek getiren biri sanmışlardır. Koca imparator sonunda tavşanlardan kaçmak zorunda kalır. İnanılmaz ama gerçek. Napolyon Bonaparte ordulara diz çöktüren adam bir grup tavşana yenik düşmüştür. İkinci Dünya Savaşı, İnsanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden biri. Milyonlarca insan hayatını kaybetti, şehirler harabeye döndü. Atom bombalarının korkunç gücü tüm dünyayı dehşete düşürdü. Bu bombalardan birini atlatabilmek bile mucize gibiydi. Peki ya iki bombayı birden atlatabilmek? İşte Tsutomu Yamaguchi'nin hikayesi tam da bu. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş, Hiroşima. Yamaguchi, iş seyahati için gittiği bu şehirde atom bombasının dehşetine tanık olur. İnanılmaz bir şekilde hayatta kalmayı başarır.
Ancak kaderin cilvesi, üç gün sonra memleketi Nagasaki'ye gider. Ve evet, tahmin ettiniz, Nagasaki'ye de atom bombası atılır. Yamaguchi, ikinci bombaya da maruz kalır. İnanılmaz bir şekilde yine hayatta kalır. Yamaguchi, iki atom bombasından sağ kurtulan tek insan olarak tarihe geçer. doksan üç yaşına kadar yaşar ve bu korkunç olayları tüm dünyaya anlatmaya devam eder. Roma İmparatorluğu, güç, ihtişam, entrika. Tarihin en büyük imparatorluklarından birini yöneten Roma imparatorları daima ilgi odağı olmuştur. Ancak aralarında öyle bir imparator var ki yaptığı çılgınlıklarla herkesi şaşkına çevirmiştir. İmparator Caligula. Caligula, tarih kitaplarına acımasızlığı ve tuhaf davranışlarıyla geçmiştir. Ama bu çılgınlığın boyutu en sevdiği atı Incitatus'a olan sevgisiyle bambaşka bir boyut kazanır. Caligula, Incitatus'u o kadar çok sever ki ona mermerden bir ahır yaptırır, altın bir yulaf kabı hazırlatır ve hatta ona siyasi unvanlar vermeye çalışır. Evet, yanlış duymadınız. Caligula, atını senatör yapmak ister. Hatta bazı kaynaklara göre atı için özel bir saray bile yaptırmayı planlıyordu. Caligula, atını insanlardan daha zeki bulduğunu iddia ederdi. Elbette bu durum Roma halkını ve senatörlerini çileden çıkarıyordu. Caligula'nın çılgınlığı sonunda kendi sonunu hazırlar ve suikaste uğrar. Ancak Incitatus'a olan aşkı tarihte unutulmayan bir anekdot olarak kalır. Chapter dört. Paris'in sembolü, romantik anların vazgeçilmez adresi, mühendislik harikası Eiffel Kulesi. Her yıl milyonlarca turistin akın ettiği bu kule, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında inşa edildiğinde büyük bir eleştiri almıştı. Hatta o dönemde bazıları bu yapıyı çirkin ve gereksiz bulmuştu. Ancak Eiffel Kulesi kısa sürede Paris'in simgesi haline geldi ve tüm dünyada hayranlıkla izlenir oldu. Peki, bu görkemli yapının bir dönem dolandırıcılar tarafından satılmaya çalışıldığını biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Victor Lustig adlı bir dolandırıcı, Fransız hükümetinin kuleyi bakım masrafları nedeniyle satmayı düşündüğünü söyledi. Lustig, bu yalanını kullanarak birkaç iş adamını kandırdı ve kuleyi satışa çıkardı. Hatta bu numarasını iki kez yapmayı başardı. Lustig'in bu zekice dolandırıcılığı, tarihteki en büyük hilelerden biri olarak kabul ediliyor. Chapter beş, bin beş yüz on sekiz yılı, Strasbourg. Sıradan bir yaz günü bir kadın sokakta aniden dans etmeye başlar. Garip olan kadının durmadan saatlerce günlerce dans etmeye devam etmesidir. Kadının bu garip davranışı çevresindeki insanları da etkiler ve kısa sürede onlar da dans etmeye başlar.
İşte bu noktada olay kontrolden çıkar ve bir dans salgını başlar. Yüzlerce insan haftalarca durmadan dans eder. Çoğu yorgunluktan, kalp krizinden ve diğer sağlık sorunlarından dolayı hayatını kaybeder. Tarihçiler bu olayın kitlesel histeri veya bir zehirlenme nedeniyle yaşanmış olabileceğini düşünüyor. Bazı teoriler ise o dönemde yaşanan açlık ve stresin insanları bu çılgınlığa ittiğini öne sürüyor. Ancak dans vebasının gerçek nedeni hala tam olarak bilinmiyor. Chapter six. Denizciler için okyanus her zaman gizemli ve tehlikeli bir yer olmuştur. Bu uçsuz bucaksız su kütlesinde tarihin en büyük gizemlerinden biri de bin sekiz yüz yetmiş iki yılında yaşanır. Atlantik Okyanusu'nda seyreden Mary Celeste adlı bir gemi tamamen boş bir şekilde bulunur. Gemide hiçbir hasar yoktur, yiyecekler ve eşyalar yerli yerindedir. Ancak gemideki mürettebatın izine rastlanmaz. Gemiye ne olduğu, mürettebatın başına ne geldiği tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kalır. Deniz canavarları, korsanlar, isyan, doğaüstü olaylar. Pek çok teori ortaya atılır. Ancak hiçbirisi Mary Celeste'nin gizemini tam olarak çözemez. bin dokuz yüz elli iki yılının Aralık ayında Londra şehri, tarihinin en kötü hava kirliliği felaketlerinden birini yaşar. Yoğun bir sis tabakası şehri beş gün boyunca esir alır. Ancak bu sıradan bir sis değildir. Sanayi devrimiyle birlikte artan kömür kullanımı havayı zehirli bir hale getirmiştir. Sis, zehirli gazlarla birleşerek ölümcül bir hal alır. İnsanlar nefes almakta güçlük çekmeye, hastalanmaya başlar. Görüş mesafesi neredeyse sıfıra iner, trafik durma noktasına gelir. Hastaneler hasta akınına uğrar. Bu felaket hava kirliliğinin ölümcül sonuçlarını gözler önüne seren acı bir ders olur. Orta Çağ'da Avrupa ve Amerika'da akıl almaz bir korku ve paranoya dönemi yaşanır. Cadı avları. Binlerce insan cadılıkla suçlanarak yargılanır ve çoğu idam edilir. Peki ama kanıtlar nelerdi? İşte asıl ilginç nokta da burası. Cadı avlarında kullanılan kanıtlar genellikle saçma sapan, akıl dışı ve hatta komik iddialardan oluşuyordu. Örneğin bir kadının evinde kara kedi olması, garip otlar yetiştirmesi, hatta sadece komşusuyla tartışmış olması bile cadılıkla suçlanması için yeterliydi. Dönemin batıl inançları ve cehaleti masum insanların hayatına mal olmuştu. Savaşlar tarih boyunca insanlığın en büyük felaketlerinden biri olmuştur. Ancak tarihte öyle bir savaş var ki süresiyle şaşkınlık yaratıyor. Anglo-Zanzibar Savaşı.
bin sekiz yüz doksan altı yılında İngiltere ile Zanzibar Sultanlığı arasında yaşanan bu savaş sadece otuz sekiz dakika sürer. Evet, yanlış duymadınız. otuz sekiz dakika. Zanzibar Sultanı, İngilizlerin desteklediği bir hükümdarın yerine başka birini tahta geçirmek isteyince İngiltere savaş ilan eder. Ancak Zanzibar ordusu İngilizlerin güçlü donanması karşısında fazla dayanamaz ve kısa bir süre sonra teslim olur. Gördüğünüz gibi tarih sadece savaşlardan, antlaşmalardan ve imparatorluklardan ibaret değil. Arka planda yaşanan ilginç, komik ve hatta inanılmaz olaylar tarihe bambaşka bir boyut kazandırıyor. Umarım bu videoyu izlerken keyif almış ve tarihin şaşırtıcı yüzünü keşfetmişsinizdir. Peki sizce bu olaylardan en şaşırtıcısı hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve eğer bu tür videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.